Yeni bir günden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır söylediğim gibi PlayStation videomda karşınızdayım. Arkadaşlar PES on altı oynayacağım babamla birlikte. Ee, annem kamerayı birazcık da babamı göstersene be. Arkadaşlar babam Muharrem Kızılkaya arkadaşlar. Ee, bugün babamla arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde maç yapacağız arkadaşlar. Ee, güzel bir maç olacak. Bas babam. Bakalım kim yenecek arkadaşlar. Göreceğiz.
Ben yeneceğim tabii ki de. Kim yenecek?
Göreceğiz babacığım. Toplu yenmek de var, yenilmek de var. Manchester United'ın beyler. Yeneceğim arkadaşlar. Ben forma değil mi?
Öteki form olacak.
Kırmızıyla karışır ama. E hadi benimkisini değiştirelim.
Benimkisi öteki form olacak. O değil. Kırmızı mavi çizgili var ya.
Ha, mavi olan formayı mı istiyorsun sen? Şunu.
Hepsine bakayım sırayla.
Bir bu var. Bir bu var.
Kırmızı ya kırmızıyı.
Kırmızı mı? Tamam. O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım babamın şu an alt etme sırası. Ne düşünüyorsun?
Her şey çok güzel olacak. Bekle.
Arkadaşlar babamı yenmezsem benim adım da Kerem değil arkadaşlar. YouTube kanalımın ismine e, bir aylık A I yazacağım arkadaşlar.
Here in world football, none more impressive than this.
Eğer ki yenmezsem göreceksiniz arkadaşlar.
A very warm welcome to all of you from the San Siro in Milan.
İlk defa arkadaşlar PlayStation videosu çekiyorum.
The teams then, Manchester United against Bayern Munich.
İlk dakikadan bir gol getireceğim arkadaşlar.
I'm Peter Drury, and seated in the experts' hot seat is our man Jim Beglin.
Bu arada PES on altı oynuyoruz.
Thanks for that, Peter.
Arkadaşlar bayağı iyi oynarım söyleyeyim.
Hi, everyone. The excitement has really picked up now, and I'm eager for the action to start.
Ah be! Arkadaşlar ilk gol geldi mi? Geldi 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 geldi. Ne oldu baba, ilk gol geldi.
Well, if that was their intention pre-match, let me tell you, it's worked out very nicely. I think the decision to chip in with a goal too is a bonus.
İlk gol geldi. Bu sana avansım olsun.
But this game has already taken on a real attacking edge, and, and long may that continue. Well, that always looked the likely outcome.
Her şey çok güzel olacak babam. Her şey çok güzel olacak.
Well, he's got What a rocket!
Arkadaşlar dedim ben harika oynuyorum.
Special! Oh, it really is a finish of the highest order.
İki.
And with the match still in its infancy, they are easing away.
Gelsin goller.
And that is stunning, just too hot to handle.
Dakika dokuz, iki sıfır arkadaşlar. Babam şu an büyük bir şokta.
That was just a top drawer finish. He was always in control and couldn't have placed it any better. Manchester United take a two-goal lead and things should be comfortable from here on in.
Ya ya Yapma.
Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either add to their lead or, or close it out.
Şimdi yolluyoruz topu.
Surely they'll manage one or the other.
Ya.
He's away!
<laughs> Asıldım da.
It's another one. Well, I wonder if their profligacy will rebound on them somehow. You know, they're very much on the up here, and yet they can't convert a string of very decent opportunities.
Promising run he's making on the right.
Ara pasını arkadaşlar içeri gönderiyorum. Ama kötü yere gönderiyorum.
Needless to say, he was expecting a better ball than that. Mario Götze. Driving on now, what can they conjure from here?
Woohoo! Harika goller.
Tries a through ball. Thrust towards the front line. Looks to slip it through.
Arayı içeri gönder, içeri gönder.
Into the channel.
Aç abicim içeri. Aa, yapma.
Oh, you can just about hear the collective sigh there. They know they got away with one.
Hadi be.
Looks like a good ball through.
At abi golü ya.
Robben, promising cross.
Ha işte.
Saved only by poor finishing.
He was right in front of goal, and he probably should have scored, to be fair.
Joha yok. De Gea.
Smalling.
Smalling. Tekrar De Gea verdi Smalling. Aa, Arturo Vidal.
Loose.
Alabilecek mi Lingard al topu.
Now it's Rooney.
Rooney. Ya.
Oh, that's a waste.
Baba bir tane değişiklik yapabilir miyim?
Bayern Munich looked all
Yok.
Ama formayı oraya mı?
at sea and terribly vulnerable, but they've got away with it.
Masanın yerini alalım o iler. Rooney burada kalsın. Pauli Pogba'yı alalım. Çok beklettik. Göbeği Schweinsteiger'i alalım. Yuvarlağı tutan baba.
Manchester United look as though they're about to make a change.
At baba.
Fine defending there. Benatia does well to read it and intercept. Rooney passes it through. Ibrahimovic plays it out to the flank.
Beyler içeri gir. İçeri gir ya. Yapma. Golden birazcık suskunlaştı. Ne olacak bilmiyorum. Gerçi üç sıfır yine yeniyoruz da iyi.
Muller makes himself available. Now it's Muller. Muller. Chance! Keeper got a hand on that and nicked it behind.
Ya. Bu topu. Aferin sana kalecim. Canım kalecim.
Massive leap! Loose
Hadi. Ya yapma.
It's now.
Hayır. Arkadaşlar son dakikada yırttım.
Great idea, just poorly executed.
Son dakikada yırttım.
Yeah, and he certainly kept the keeper guessing with the lob. This could fall anywhere.
Hayır. Evet.
Now the pass.
İlk yarı sona erdik.
And the whistle goes for half-time.
Arkadaşlar. İlk yarı iki sıfır.
Manchester United go in at half-time on a comfortable two-goal cushion.
Babam nasıl gidiyor işler?
İyi.
İki tane gol. Birazcık şaşırtıcı oldu tabii.
Here we go again then. Ibrahimovic.
İbrahimovic çekti.
Oh, it's opened up nicely for him.
Kaleci boşa bıraktı ve gol. Arkadaşlar üç oldu.
And
üç oldu. üç üç.
and the lead is three.
Handball, handball.
It is surely done.
Babacığım nasıl gidiyor işler?
Hey. İyi değil.
Harika değil mi?
Manchester United take a three-goal lead and they are romping out of sight.
üç tane gol yediğince işte böyle oluyor. Arkadaşlar bir, bir yere babama on dört tane sıfır, on dörde bir yendiğimi hatırlıyorum. Değil mi baba, hatırlıyor musun o günü?
He's had a look.
Offside.
Robben is flagged offside.
Hatırlıyor musun? on dört tane yediğim golü.
Well, I thought he was onside, but the decision is for the referee's assistant.
on dört. elli iki.
Smalling.
Bir dakika. Arabasını yolladı.
Oh, good interception. Alaba. No, that's not the ball he wanted. Aimed long and direct. Fires from distance. Pogba. He'll try from distance.
Oh be. Güzel vurdu.
Smalling. Looks to slip it through. It's been intercepted, and that will come to nothing. And oh, that's too long. Rafinha.
Philipp Lahm. Bırakmam adamı, bırakmam.
Defending was physical, no nonsense, and it had to be.
Oo babam çok güzel pas verdi bana.
And managed to get it away.
Sağ ol ya.
And the defence can get it clear. Good idea, just poorly executed.
Arabası
A long
Offside, offside, offside.
gönderildi içeri.
forward pass.
Gönderildi içeri. Offside değilmiş ya. Ya baba offside dedi dikkat dağıttın ha.
Gilberto.
Yoksa gol atıyordum orada.
Goes out once more.
Ball swung in.
Oba!
Plays it out of harm's way.
Arkadaşlar babamla uzaktan bir gol atmayı düşünüyorum. Şu an planlıyorum onu.
Not the worst cross in the world, but still room for improvement.
Aa, faul mü ya?
Yeah, that does look a foul. Referee's given a free kick. Jerome Boateng. Jerome Boateng. Good run. Where to from here? It's broken loose.
Adam şeref golünü atıyor az kala ya.
Manchester United are almost home and dry now. Now it's Ibrahimovic. And he's through on goal.
Arkadaşlar bu gol gelsin. Ah!
It's over the line, and it is a corner. It's Rooney! Good ball, who's going to get that?
Evet arkadaşlar doksan artı dört.
Jerome Boateng takes it away. So what now?
Evet arkadaşlar e, babamı üç sıfır yendim.
The final whistle. Oh, great day for Italian football. The artists have painted their pretty pictures.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. E, bugünlük arkadaşlar dediğim gibi PlayStation dört videomda geldi arkadaşlar.
Only one feeling all that's left to the here. I think it's all about setting the right tone at the start of the match, and if you can back that up with an early goal, it just
Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Her zaman iyi olun.